Evet. Oynamakla kalmayacağız. Bu maçı kazanacağız.
Evet, kazanacağız.
Hey!
İşte birlik budur.
Evet.
Kazanacağız.
Hadi hadi.
Hadi gidelim.
Peki bu maçta yorumcu kim olacak?
Bu çok basit. Erkeklere karşı kızlar. Bir erkek, bir kız yorumcu olacak.
Peki tamam da bu iki yorumcu kimler olacak abi?
Bekle. Öyle iki yorumcuya ihtiyacımız var ki tarafsız olmalı. Hata yapmamalı. Peki abiye ne dersiniz? Abi. Hey abi. Ee, aslında bana bir iyilik yapmanı istiyorum.
Ben her dediğini yaptım ama sırada ne var ki?
Şey, mesele şu ki sen bir problem olduğunda ne yapacağını biliyorsun. Varun'la başa çıkabildin abi.
Lütfen lafı dolandırma Rişap. Hadi söyle bana. Benden ne tür bir iyilik istiyorsun?
Aslında kızlar erkeklere karşı bir maç yapacağız. Senin de bu maçta yorum yapmanı istiyoruz abi. Lütfen bizi reddetme.
Rişap, gerçekten bu harika bir fikir. Ben bile yapabilirim. Ben de bu maçı yorumlayabilirim. Aslında ben...
Yorumcu.
Aa evet, ben pek hızlı konuşamam ama yorum yapmakta oldukça iyiyim.
Bu harika. Öyleyse ben gidip tüm düzenlemeleri yapayım.
Tabii ki olur. Sormana gerek yok. Elbette. Zaten buraya konuşmaya geldik ha. E, bu bizim için ilk olacak. Biz evli olarak ilk defa yorum yapacağız. Öyle değil mi?
Ben hazırlıkları yapayım. Görüşürüz.
Sakın bizi rezil etmeyin, olur mu? Ben size güveniyorum.
Bu maçta kendimizi kanıtlayacağız abi. Merak etme. Onlara büyük bir ders vereceğiz.
Elbette. Onlara gücümüzü gösterin hadi.
Gidelim. Orada görüşürüz.
Hadi.
Hadi.
Hadi gidelim. Pekala, en iyiniz hangisi? Evet, erkekler en iyisi ve ben onların yanındayım. Yani siz kazanmak zorundasınız.
Evet.
Evet.
Kızlar, bunu kazanmak zorundayız. Evet. Tabii ki bizler.
Evet, hey hey. Dur dur dur, ne yapıyorsun? Biraz önce bana ilgi göstermedin ama. Öpmeme izin vermedin. Şimdi elimi tutup sürüklüyorsun. Neler oluyor söyle.
Yanlış anlıyorsun. Düşündüğün gibi değil.
Öyle mi? Peki ya bu yaptığın ne?
Yok bir şey. Unut gitsin. Biraz sonra yapılacak bu maçı kızlar kazanacak. Ve kadınlar erkeklerden iyi olduğunu kanıtlayacak.
Hayır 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 hayır. Biz erkekler kızlardan her zaman çok daha iyiyiz.
Bak, bana gerçeği söyle. Bunu kimseye söylemem. Ve sen mecbur olduğun için onları destekliyorsun değil mi? Aslında kızları tutuyorsun abi. Biliyordum.
Ben asla böyle bir şey düşünmedim. Erkeklerin kızlardan daha iyi olduğuna gerçekten inanıyorum. Dinle. Bu konuda ciddiyim. Pekala. Bahse girelim. Bahis hangi takımın kazanacağına bağlı. Ama erkekler kazanırsa ne alacağımı bana söylemen lazım.
Açıkça konuş. Sakın benden asla olmayacak şeyleri isteme.
Bu konuda merak etme. Kazandığımda ne alacağımı söyle yeter.
Ne olabilir? Aa...
Ben söyleyeyim. Eğer maçı erkekler kazanırsa Bir öpücüğünü alırım. Hı? Ben oradayım.
Şimdi maçın kurallarını anlatacağım. Çünkü karşımızdakiler kriketler. Asla anlamıyor.
Evet Karan. Karşımızdaki bu takımın hiçbir kuraldan haberi bile yoktur. Öyle değil mi dostum? Daha önce duymamışlardır bile. Harika değil mi?
Hey kızım. Evet. Tenis değil, kriket oynayacağız. Boşuna giymişsin.
Ama efendim, ben bu elbiseyle çok rahatım.
<laughs> Biz de çok rahatız. Ama sanırım onlar değil, değil mi? <laughs>
Pekala, bu kadar yeter. Sıra kurallarda. Herkes yedi atış yapacak. yirmi atışa gerek yok. üç dört atışta zaten kaybedeceksiniz.
Ama sen bizi küçümsüyorsun oğlum. Biz çok güçlüyüz. Öyle değil mi kızlar?
Hayır hayır hanımefendi. Bu kadar kibar olmana gerek yok. Şu anda onlar oğullarınız değil. Sadece rakibiniz.
Sonuçta bir oyun bu. Eğlenmek ve yenmek için geldik. Hadi başlayalım artık.
Tamam tamam peki anne. Sana kuralları anlatayım. Eğer bu top yere çarpacak...
Bir dakika. Kızlar, hadi söyleyin. Top yere çarpıp çizgiyi geçerse kaç puan olur ha? Dört puan. Peki ya eğer o top vurduğumuzda dışarı çıkacak olursa? Altı puan. Peki ya o top kaleye girecek olursa? Gol! Peki ya kızlar o topu tüm gücümüzle dışarı atarsak ne olur? Geniş atış. Peki ya kızlar, eğer bu zavallı adamlar üst tura çıkmayı başaramazsa ilk yarı bitecek.
İlk yarı
Bitecek. Harika, harika. Peki, anladınız mı? Eğer başka bir şey öğrenmek isterseniz söyleyin, onu da anlatırım. Sorunuz var mı beyler?
Beni hiç maç yaparken gördün mü sen?
Hayır, ama bu maçı harika şekilde oynayan bir sürü as oyuncu gördüm. Tanrı'ya şükür seni görmedim. Yoksa kriketten nefret ederdim.
O zaman izle.
Dur bekle. Ne oldu?
Yok bir şey. Hiçbir şey. Sadece baktım.
Hmm, tamam, güzel. Hadi başlayalım o zaman. Hakem nerede?
İşte hakem burada. Hakem benim. Neden? Çünkü büyüğüm. Burada hakem olmayı çoktan hak etmiş bulunuyorum, değil mi?
Evet.
Ben en büyük olduğum için emin olun sizlerden akıllıyımdır.
Bence yenildiniz. Çünkü kriketten hiç anlamıyor.
Hey aptal abi. Dediklerinin hepsini duydum. <laughs>
<laughs> Ben de senin bu dünyadaki en iyi hakem olduğunu söylüyordum babaanne.
Ben de takımın amigo kızı olacağım.
Harika! En güzel amigo kız burada. Bu maça en güzel şekilde amigoluk yapacağım beyler.
Ve eğer ben bir karar verecek olursam bu karar asla değişmez.
Ha, evet. Harika. Harika.
Peki benim dans etmem gerekmiyor.
Çok iyi.
Muhteşem.
Hadi başlayalım artık.
Yazı tura mı?
Evet.
Bu harika.
Bayanlar ve baylar, kriket oyununa kimin başlayacağı yazı turayla belli olacak. Bayanlar ve baylar, yazı tura için hazır mısınız?
Bozuk para. Hadi, hadi, hadi.
evet, Evet, bozuk para. Şey, um...
Yazı.
Tura.
Tamam.
İki, üç. Ay dur artık.
Evet, evet, evet. Biz kazandık.
İşte bu kadar.
Bu kararı hakem verecek.
Görünen o ki erkekler bu para atışını kazanmış oluyor.
Yaşasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.